Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğin bakın harika bir örnek bugün. Böyle araşalı, arasında fıstıklı gibi duran, böyle kabartmalı çok güzel bir örnek değerli izleyicilerim. Tam bir böyle bayan yeleği örneği. Şimdi bugün sizlere böyle iki tane bu örneğini bir de arasını anlatacağım. Ben böyle yelek olsun gibi başladım. Burada böyle bir düz bir ters olarak başladım. Örneğimiz 3 ilmek, arasında da ikişer tane ilmeğimiz var. Toplamda beşer ilmekten oluşan bir model bu. 5 ilmek 5 ilmek üzerinden yaparsınız yani büyüklüğüne göre. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. Ara ara zaten sizler için örmüş olduğum parçayı da göreceksiniz. Şimdi alt ucuna bir düz bir ters lastik yapmıştık. Kenarını da öyle. Ben örnek olduğu için hemen örneğe başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. Sonra 3 tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yani 2 düz 3 ters olarak arka yüzden modelime başlıyorum. Yani kaç tane ilmeğimiz olursa olsun sevgili izleyicilerim. 2 düz 3 ters. Hep bu şekilde modele başlayacaksınız. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane burada araş örüyorum. İki araş ördükten sonra burada 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu örnek olan yeri olacak. 3 düz, 2 ters. Tekrar 3 düz, 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. Bu örnekli olan yeri. Şimdi aradaki araşası içinde 3 tane ilmeğimi yine araş örüyorum. Yani devam ediyorum bakın. Burada ara için 2 araş örmüştüm. 3, 5. Toplamda ön yüzde 7 tane araş örüyorum. Örnekten sonra. Şimdi arka yüzde yine görüldüğü gibi örüyorum bakın. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters olarak arka yüzde hiçbir değişiklik yok şimdilik. 2 düz, 3 ters.
Sıramı böyle tamamlıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün bakın ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de kenar ilmeğimden sonra iki tane burada araşayı ördüm. Sonra 3 tane düz olan ilmeğimi bakın şu şekilde şöyle bir doladım, 2, tekrar 3, doladım, 4, 5. 5 tane ilmeği çıkarttıktan sonra bu en üstteki ilmeği alıp şu şekilde bir tane örneğimi yapmış oluyorum bakın. Arada iki tane araşa örüyorum örneklerin arasında. Şimdi yine ikinci örneğindeyim. Yani 3 ilmeği aynı anda keser gibi yapıyorum. Bırakmıyorum. Bir doladım. Tekrar bir doladım. Toplamda 3 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkartmış oldum. Bakın şuradaki 3. ilmeği aldım ve bu şekilde bıraktım. Şimdi kenarındaki hemen iki tane araşayı da örüyorum. Toplamda burada 7 tane araşa yapıyorum. İki örnek arasında. Sonra diyelim ki burada örneğimiz var. Yine aynı bu şekilde yapacaksınız. Yani 3 tanenin içinden şöyle 5 tane çıkartacaksınız. 7 tane araşa ördükten sonra ön yüzde bakın. 2, 4, 6, 7. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde önce buradaki 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Sonra tekrar 2 ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi örnek olan yerdeyim bakın. Bu ilmeğimi önce bir tane ters ördüm. Şimdi 2 ilmeği aynı anda kestim. Diğer 2 ilmeği de aynı anda kestim. Yine 3 tane ilmeğim oldu bakın. 5 ilmekten 3 ilmek. Arada 2 tane yine düz ördüm. Bir taneyi önce ördüm ters. Sonra 2'yi 1 aldım. Tekrar 2'yi 1 aldım. Yine 2 düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bakın ön yüzde bir tane örneğim oldu değerli izleyicilerim. Şimdi devam ediyoruz yine. 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Yine 3 tane ilmeğimi düz örüyorum bakın. Hiçbir değişiklik yok. Yine 2 ilmeğimi araşı örüyorum. 3 düz. Örnekli olan yerinde aynı şekilde. Şimdi arada 7 tane araşı örüyorum.
6, 7 ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Ve arka yüze geldik. Artık arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Yani 2 ilmeği düz örüyorum. 3 tane ilmeği ters örüyorum sıramın sonuna kadar. O arada siz örneğimi yakından izleyin. 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters değerli izleyicilerim. Bir sıra bu şekilde örüyoruz. Harika ve kolay bir örgü. Hem de kibar durdu. Yani yakıştı bu modele. Şimdi bakın ön yüze geldim. Arka yüzü bitirdim. Ön yüze geldim. Şimdi tekrar örneğin kuruluşunu anlatacağım. Son olarak. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane burada araşı örüyorum bakın. Sonra 3 tane düz olan ilmeğimi içinden dolaylı yollardan 5 tane ilmek çıkartıyorum. 4, 5. Sonra bırakmıyorum. Bakın şurada 3. ilmeği aldım ve bir tane örneğim oldu. Arada yine 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Tekrar devam ediyorum. 3, 4, 5. Şu 3. ilmeği aldım ve bıraktım. Şimdi 7 tane ilmeğimi araşı örüyorum. 7 ilmekten sonra yine aynı bu işlemi yapacaksınız. Siz yelek falan başlamış olursanız. Şimdi arka yüzde son sırasındayım örneğimin. 2 düz ördüm. 3 ters, bu araşalı olan yeri. Şimdi örnekli olan yeri de aynı şekilde bakın. Bir tane önce ördüm. Sonra ikisini bir kestim. Diğer ikisini de bir kestim. Yine toplamda 3 tane ilmeğim kaldı. Birini ördüm. İkisini bir kesiyorum. Tekrar ikisini bir kesiyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın örneğim belli oldu değerli izleyicilerim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada aynı 2 ilmeğimi ters, 3 tane de ilmeğimi düz örüyorum. Bu sırayı da ben böyle tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. 2 düz, 3 ters. 2 ters, 3 düz. 2 ters, 3 düz. Aralarda da 7 tane ilmeğimizi ters, yani araşı olarak örüyorum sevgili izleyicilerim. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüze geldiğim zaman yine modelin kuruluşunu yapıyoruz bakın.
Buradan öte aynı, bakın şu şekilde diyelim. Şöyle bakın. Burada da aynı modeli devam ettiriyorsunuz. Harika ve kolay bir örgü dedim. Umarım örneğim anlaşıldı. Şöyle mor beyaz da harika durdu değerli izleyicilerim. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.